Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhaba. Bu tanıtacak olduğum daire Didim'de alınabilecek en mantıklı daire. Mimarisi, kalitesi, işçiliği, malzemesi, her şeyi. Geniş balkonları, yüksek girişli böyle bahçe kullanım alanı. Şöyle ben kapımızdan ilk önce girerekten detaylı şekilde bu dairemizi kapısından itibaren tanıtmaya çalışacağım. Dairemizin kapısını açalım. Dairemizi detaylı şekilde şöyle bir ilk önce tanımaya çalışalım. Girişimizin sağ tarafında Didim'de görebileceğiniz en geniş kullanışlı büyük bir yatak odası. Evet, Didim standartları üzerinde. Ben çok daire tanıtıyorum ama böyle bir geniş yatak odası çok az. Böyle yeşil alana bakan bir Fransız balkonumuz mevcut. Zaten dairemiz böyle bir köşede kıytırık bir köşede değil. Bir taraftan bir tarafa. Selekliklerimiz hazır. Efendime söyleyeyim, sürgülü kapımız, bu şekilde kullanışlı bir yatak odamız. Mantıklı, alınabilecek en güzel daire. En güzel daire. Böyle geniş, çok güzel dekor desen, renkli tasarımlar. Çok çok güzel. Kalite yani. Duşumuz, V C'miz, lavabomuz çok kullanışlı. Bu şekilde vestiyerimiz, altta böyle çamaşır makine koyma yerimiz, ikinci yatak odamız, yerler laminatları çok çok kaliteli, güzel ve böyle bir şahane bir tasarım mutfağımız, geniş böyle bir salon mutfak, açık mutfak oluyor bu şekilde biliyorsunuz. Altyapı tamam, iskanı hazır, krediye uygun, Allah verecek en güzel mantıklı daire. dört milyon iki yüz elli pazarlığımız mevcut. Bu bir fırsat. Yani villa tadında diyeceğim şimdi, birçoğu arkadaşımız eleştiriyor. Evet, villa tadında. Hangi birçok böyle villada bu kadar geniş toprak alanı var?
Şu balkonun genişliğini görüyorsunuz değil mi? Ön cephe, ön cephe. Sakin, huzurlu bir yerde bu kadar geniş bir balkon. Zaten dairemiz bir boydan bir boya. Yani öyle arada falan değil. Bir boydan bir boya böyle bir tarafı toprak alan. Tabii ki ağaçlarda, yani çiçeklerle, böceklerle böyle ne kadar güzel bir yaşam alanı olur bu yerde. Böyle önünde yeşil alanı olan, böyle geniş balkonlu harika bir daire tanıtmaya çalıştım sizlere. Bunu fırsat olaraktan değerlendirmenizi, fırsat olaraktan görmenizi kesinlikle isterim. Ben Didim'de güzel bir yer almak istiyorum diyorsanız işte size bir fırsat. Kalite, işçilik, malzeme, böyle veranda alanları, toprak alanları hepsi var bu yerde. Saygılarımla. Bizi izlemeye devam edin. Bu tür güzel daireler tanıtmaya her zaman çalışacağım sizlere. Remzi Ünaldı. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.